Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Sivasspor Fenerbahçe karşılaşması ile sizlerle yeniden birlikteyiz. Fenerbahçe Olympiakos kadrosuyla çıkmış gibi gözüküyor. Spor'sa ligde e, oynamakta olduğu kadroyu koruyor. Ali Şaşal Vural yeniden kaleye döndü. E, ben bugün Sivasspor'un buradan galibiyetle ya da bir puanla döneceğini düşünüyorum. Ama Fenerbahçe şampiyonluk umuduna devam edebilmek için aradaki farkın kapanmasını istemeyeceği için maça çok iyi asılacaktır diye düşünüyorum. Fenerbahçe'nin artık herhangi bir kulvarı da kalmadığına göre zaten tek kulvarda oynadığını, artık sadece lig kulvarında oynadığına göre bu maça gayet istekli ve hırslı başlayacaklardır diye de düşünüyorum ayrıca. Perşembe günü gerçi Olympiakos karşısında yüz yirmi dakika top oynayıp penaltılarda elendiler. Ee, çok yorgun bir şekilde bu maça çıkıyorlar ama dediğim gibi Fenerbahçe o maça asılacaktır bir şekilde buradan üç puanla İstanbul'a dönmek isteyecektir. Yani güzel bir maç olacak bence. Umarım seyir zevki yüksek, bol gollü Sivasspor'un kazandığı bir maç olur. Arkadaşlar aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açıp videomu beğenirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi dün Galatasaray Pendikspor karşısında dört birlik bir galibiyetle üç puanı aldı. Mauro Icardi'nin çok güzel bir golü vardı. Eğer o videomu da izlemediyseniz aşağıdan açıklamalar kısmında linkini bıraktım. Oradan tıklayıp videoyu izleyebilirsiniz. Ya da şu köşeden Galatasaray Pendikspor maçının tepki videosunu izleyebilirsiniz.
Son hazırlıklar yapılıyor. Cihan Aydın maçın hakemi topu bıraktı. Ev sahibi ekip takıma baş şimdi maça başlayacak.
Sivasspor son dört maçından galip gelmiş bir takım.
İrfan Can havalandırdı savunma arkasına Edin Dzeko koştu, Edin Dzeko.
Yani gayet iyi oynayan, kontrollü oynayan, galibiyet koklayan ve formda bir takım.
Hamle yapmak istedi ama çabası yetmedi. Tekrar Uğur.
Sivasspor çok formda bir takım arkadaşlar.
İlk defa takıma destek veriyor Uğur Çiftçi, pası kısa düşüyor.
Bakalım bugün ne gibi bir sonuç elde edecek?
Oraya giren Szymański oldu. İsmail.
Şu ana kadar dakika dokuz itibariyle herhangi bir takımın öyle bir tehlikeli hata yok açıkçası.
Dušan Tadic. İsmail çıktı. Topla birlikte rakip kenarına geçti.
Çok ortada bir maç dönüyor.
Tekrar İsmail. O da yerden içeriye pas. Tehlike büyüyor. Şut pozisyonu. Vuruş dışarıya. Son anda bir temas belirledi hakem. Maçın en net pozisyonu şu ana kadar.
Fenerbahçe güzel bir atakla geldi.
Sebastian Szymański ceza alanının hemen dışında.
Tehlikeli bir atakla geldi. Szymański'nin şutu savunmaya çarpıp dışarıya çıkmış.
Tekrar kendini gösteriyor. Pası istiyor.
Eğer savunmaya çarpmasa muhtemelen direğin dibinden içeriye girecek gibi gözüküyor.
En ön rakipten onuncu dakika.
Fenerbahçe tehlikeli geldi.
beş oyuncu var Fenerbahçe'den. Sivasspor ceza alanı içinde. Uğur görüntüde Sivasspor'un kaptanı. Dakika on üç. Fred ve Szymański iki Kişi barajda bu ikili. İşaret geldi hakemden. Uğur ortaladı. Ceza alanı gol pozisyonu.
Gol be!
Topu ağlara getirdi. Rey Manaj. Rey Manaj on üçüncü dakikada. Gol değeri kazanmadı. Yardımcı hakemin offside bayrağı havada. Cevdet Demircioğlu offside'e işaret ediyor.
Sivasspor gol attı ama offside nedeniyle gol iptal edildi.
Manaj topa dokunmuştu.
Sanırım offside. Yani önde gözüküyor.
Çıkmadan önce Uğur'un ortası. Değişik açılardan izliyoruz pozisyonu.
Yani önde gözüküyor. Eğer golü atan oyuncunun yanındaki kim? Dzeko galiba.
Offside kararı geldi.
Dzeko'nun ayağı öndeyse, yani bacak olarak Manaj atmış golü Sivasspor'da.
Cevdet Demircioğlu görüntüleydi az önce. Şimdi pozisyon kontrol ediliyor.
Eğer ki Dzeko'nun ayağı Manaj'ın vücudunun önündeyse offside. Hakem offside verdi.
Evet, o havadayken, havadayken top gol değeri kazanmadı.
Gol geçerli değil. Ama güzel bir goldü.
sıfır sıfır eşitlik sürüyor.
Gol iptal oldu. sıfır sıfır devam ediyor maç.
Osayi Samuel.
Sivasspor'dan bugün puan ya da puanlar bekliyoruz.
İrfan Can.
Çünkü Sivasspor'un alacağı herhangi bir puan bizim Fenerbahçe ile aramızdaki puan farkının açılması demek.
Djiku. Verdiler tekrar Djiku'ya. Cihan Aydın devam ettirdi oyunu.
Gördüm ben, omuz diye işaret etti de yani
Omzunu işaret etti Cihan Aydın. Pozisyonun ardından. Osayi Samuel ceza alanı. Szymański geriye. İsmail gönderdi ceza alanına doğru. Son anda yatarak müdahale.
pozisyonun bir bence yeniden bakılması daha mantıklı olur.
Bakü'den Boye, Tijani.
Şu an yeniden bir tekrarını izlersek.
Çabuk çıkma şansı yakaladı şimdi Salih.
At artık önüne.
İbrahim'den pas tercihi bakalım kime olacak. Ortaya dönmeyi tercih etti. Şimdi sağ kanada. Rey Manaj. Manaj bekledi. Fode Koita. Bartu. Teknik araya.
Sivasspor dirençli bir oyun sergiliyor gerçekten.
Dokunuşunu kararı bekliyor Rodrigo Becao.
Her anda gol atabilir. Yani Fenerbahçe'nin çok az bir geriye yaslanması, çok az bir defansa doğru çekilmesi demek Sivasspor'un golü atması demek bence.
Becao'nun itiraz etmesine neden olan pozisyon. Bu da az önce yaşananlar Manaj'la Djiku arasında.
Manaj bildiğin yalanın ağırına atmış. Cihan Aydın gerçekten çok iyi görmüş pozisyonu. Yani omuz işaret ettiğinde yani Djiku'nun eli Manaj'ın omuzuna düşmüş.
Uğur Çiftçi oyuna müdahale var. Bir kez daha
Manaj yüzünü tutmuş. Manaj dünya üzerindeki an itibariyle en yalancı futbolcudur benim gözümde.
İbrahim yanında Quincy Menning'le birlikte İbrahim'i tercih etti. Quincy Menig şimdi. Menig tekrar döndü. Ceza alanı içi Fode Koita sağına çekti. Girdi içeriye. Sıyrıldı. Ortaladı, kimse yok. Kale alanında hiçbir arkadaşı yok. Uğur Çiftçi ile atak devam ediyor. İbrahim tekrar Uğur. Şimdi de havalandırdı ceza alanına doğru. Kafayla çevirdi. O bölgede Becao. Bartu Elmas uzak mesafe vurdu üstten out.
Az önce yaşananlar. Fode Koita böyle girmişti içeriye.
Yani çok güzel girmiş içeriye ama böyle en atılmayacak, en saçma sapan yere topu çıkartmış.
Pası isabetli olmadı.
Yani hiç bakmadan atmış yani içeriye.
Osayi Samuel.
Biraz kafayı kaldırıp baksa sol tarafta adam var. Ona atabilir. Bir pozisyon alabilir, şut gelebilir ama
Ferdi. Samba Kamara, Pindangoye. Punguras çıktılar yine savunmadan. Şimdi ceza alanı üzeri şut şansı arıyor Fode Koita. İzin vermedi İsmail. İrfan Can'a da izin vermeyen Murat oldu.
neyin çalımını atmaya çalışıyorsun o kadar ben anlamadım ki.
Ali Şaşal.
Ali Şaşal, ne yapıyorsun sen?
Pasını isabetli İsmail.
Ben, yani bu kaçıncı oldu ya? dört, dört mü oldu, beş mi oldu?
Sağ kanatta boşluk şimdi oraya doğru Fenerbahçe atağı etkili gelişiyor.
Kaçıncı atan oldu bu ya?
Osayi Samuel'e karşı bir Tadic, Osayi Samuel'den önce.
Ye bir tane gol de rahatla var ya.
Ali Şaşal Vural çıktı aldı. Hemen araya girdi Szymański. Rakibinin pozisyonunu bozdu Samba Kamara'nın. Şimdi İrfan Can sokuldu içeriye, verdi pasını Dzeko. Karşı karşıya çaprazda. Vurdu Ali Şaşal.
Offside yok mu?
Ayağıyla golü önlüyor Ali Şaşal Vural. Maçın en net pozisyonlarından biriydi. Hata devam ediyor Fenerbahçe'nin. Dušan Tadic. Osayi Samuel. İrfan Can açı arıyor yine.
Fenerbahçe Dzeko ile bir pozisyondan yararlanamadı.
İrfan Can. İsmail. Pas aradan yine Dzeko'ya, yine aynı açı, şut. Bu kez Ali Şaşal yine ama yardımcı hakemin offside bayrağı havada.
Offside. Yani ilk pozisyonun da ben offside olduğunu düşünüyorum. İlk pozisyonda bayrak kaldırmadı. Pozisyon ne alaka ya?
İrfan Can Kahveci Edin Dzeko'yu böyle topla buluşturdu.
Bu pozisyon offside değil miydi acaba?
Bir dakika önce Edin Dzeko mutlak gol şansıydı ve saniyeler sonra aynı açı, aynı pozisyon neredeyse bu kez offside'da kaldı.
Bu ikinci pozisyon offside. İlk pozisyonun bir çizgisini gösterse aslında çok güzel olur.
Rey Manaj.
Şöyle söyleyeyim, Dzeko'yu çok ceza sahasının arkasına kaçırmaya başladı Sivasspor defansı. Yani bu gördüğüm üç oldu. üçtür Dzeko e, Sivasspor ceza sahasının arkasına sarkmaya başladı.
Samba Kamara.
Özellikle Fred'in attığı paslarda. Bir tanesi offside oldu. Bir tanesini de Ali Şaşal Vural kurtardı.
Manaj dokundu. Quincy Menig.
Gol olmadı.
Topu önünde buldu. Quincy Menig.
Ama bunlar olmayacak anlamına gelmiyor.
Koita.
Sivasspor'un dikkat etmesi lazım bu konuda.
Fode Koita sokuluyor şimdi. Geriden destek var. Şut pozisyonu. İbrahim dışarıya attı. İbrahim Akdağ.
Sivasspor'un bu konuda dikkat etmesi lazım. Çünkü yani arkaya kaçırdıkları her futbolcu Fenerbahçe'de tehlikeli futbolcu sonuçta.
Sarı kart cezalısı Alexis'in kale bölgesinde burada izliyoruz İbrahim'i.
Dzeko olsun, Tadic olsun, hani Szymański olsun, İrfan Can olsun.
Farklı şekilde avuta attı topu.
Bunlar tehlike yaratabilecek, gol, golü atabilecek futbolcular. Öyle hani beceriksiz futbolcular değil.
Edin Dzeko.
Sivas, Sivasspor defansının konuda dikkat etmesi lazım.
İsmail tekrar Dzeko'ya döndü.
Çünkü üç tür aynı şey oluyor.
Ferdi. Ferdi yetişme çabasında Dušan Tadic. Daha doğru Fode Koita. Koita sokuldu. Şut şansı vurdu, dışarı attı. Son anda Livakovic'in teması.
Önce kaybetti topu Sivassporlu oyuncular, sonra tekrar kazandılar. Ve bu pozisyon oluştu. Fode Koita, Livakovic.
Sivasspor Koita'yla gole yaklaştı fakat Livakovic'in müdahalesi var.
Parmaklarının ucuyla dokundu.
Yani müdahalesi olmasa da belki top üst direğe çarpabilir.
Dominik Livakovic.
Üst direkten dışarıya çıkabilir ya da üst direğe çarpmadan üst direğin biraz üstünden dışarıya çıkabilirmiş.
Maçın en net pozisyonlarından biriydi.
Çünkü çok da öyle kaleye isabet ediyormuş gibi gözükmüyor top.
Az önce yaşanan sol çizgide Quincy Menig. Karşılayan Becao. Uğur'un ortası kaleye doğru yöneldi. Son anda Livakovic yine. Kaleye yönelen top Livakovic.
Uğur Çiftçi orta yapmak istedi fakat Uğur Çiftçi'nin yaptığı orta direkt kaleye gitti.
Quincy Menig'le devam eden atak. Uğur ortaya dönüyor. Top kaleye yöneliyor.
Livakovic çıkarttı topu.
Ve Livakovic kornere çeliyor topu.
Yani çok güzel bir gol oluyordu. Orta yapmak isteyeyim derken yanlışlıkla kaleye giden top.
Kale alanında yoğunlaştı futbolcular. Sert. Ferdi Kadıoğlu sağına çekti. Ceza alanı dışına döndü. Şimdi Fred soluna çekti. Kaleye baktı. Fred vurdu. Süper gol. Harikulade, olağanüstü. Fred attı. kırk beş artı ikide. Olağanüstü bir gol attı Fred.
Vallahi çok güzel gol attı.
Son dönemin en güzel gollerinden biri. Soluna çekti ve Ali Şaşal'ı mağlup etti Fred.
Yani top öyle bir yere gitti ki kalecinin o topu çıkartmasının imkanı yok gibi gözüküyor.
Nefis bir gol attı.
Çünkü böyle tam iki direğin birleştiği yere gitti top.
İşte golün gelişimi.
Çatal, çataldan doksandan girdi yani.
Bekliyor, ölçüyor, biçiyor ve böyle vuruyor.
Çok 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 güzel bir gol. Yani haftanın golü seçilebilir yani bu gol.
Bu da bir başka.
Ali Şaşal sanırım değmiş topa. Yani evet değmiş ama top yani öyle böyle bir yere gitmiyor.
Bartu'dan topun kurtarışı top köşeye. doksan diye tabir edilen yere yedek oyuncular Fenerbahçe'de.
Öyle kolay çıkartılacak bir top değil.
Fred'in yanında ve İsmail Kartal. Sevincini kendi yönüyle yaşıyor Fred.
Fenerbahçe kırk beş artı ikinci dakikada uzatmanın son dakikasında bulduğu golle, Fred'le bulduğu golle bir sıfır önde.
Süper Lig'de üçüncü golü.
Yani son dakikalarda bu gol Fenerbahçe'ye çok yakındı. Çünkü bastırıyordu yani Fenerbahçe. Gol için bastırıyordu. Ve golü de buldu.
Uzun bir top şimdi. Melik ceza.
İlk yarı Fenerbahçe'nin Sivasspor karşısında bir sıfırlık üstünlüğüyle sonuçlanıyor.
Merkez stüdyolarımızda.
İkinci yarıda görüşmek üzere. Sivasspor Fenerbahçe karşılaşmasının ikinci yarısı başlıyor arkadaşlar. İkinci yarıya geçmeden önce kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız ve videoya beğeni atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. İkinci yarıya Fenerbahçe bir sıfırlık üstünlükle başlıyor.
Sergio Aydın'da.
Sivasspor'dan bir Galatasaraylı olarak gol bekliyorum. Çünkü bu maçın berabere veyahut da Sivasspor'un galibiyetiyle bitmesi bizim için gerçekten çok önemli.
İkinci yarı başlıyor. Umarım ikinci yarı Sivasspor'un beraberliğiyle veya Sivasspor'un galibiyetiyle sonlanır.
Sivas'ta ikinci yarı başlıyor.
İlk yarı Fred'in golü haricinde aslında çok da kısır geçmiş bir ilk yarıydı.
Alexander Djiku. Szymański.
Yani çok tehlikeli atak olarak iki tane bence tehlikeli atak vardı.
Sol kanatta boşluk var. Ferdi Çiftlik'te.
Biri Dzeko'nun pozisyonu, Ali Şaşal'ın çıkartması.
Fred karşısında Ferdi'nin. Fred ceza alanı üzerinde.
Öteki Uğur Çiftçi'nin orta açayım derken topun kaleye gitmesi ve Livakovic'in topu çıkarması.
Pas bekleyen isimlerden biriydi. Ferdi. Tekrar sola döndü.
Onun haricinde çok fazla tehlikeli bir atak yoktu.
İçeriye doğru pas hızlı.
Yani Sivasspor'un bir golü vardı fakat o zaten offside'tı.
İrfan Can için kısa bir top. Dušan Tadic'in pasında topu kontrol edemedi Uğur.
Bakalım ikinci yarıda ne kadar tehlikeli ataklar oldu.
Karşısında Pungras. Ferdi çevirdi içeriye doğru gol pozisyonu. Vuruş Ali Şaşal. İkinci yarının ilk gol pozisyonu. Ali Şaşal, Edin Dzeko içerideydi. Şimdi Melih.
Dzeko yine ceza sahasında savunmanın arkasına beşinci kez kaçışı oldu bu.
Pas ortaya doğru. Fred.
İlk yarıda da söylediğim gibi Sivasspor defansı buna engel olmazsa
Tekrar Fred. Osayi Samuel.
Fenerbahçe adına ikinci golün gelmesi
İrfan Can'dan Osayi Samuel'e. Pas trafiğini engelleyen Quincy Melih.
çok da uzak gözükmüyor açıkçası.
Ferdi. Ferdi sokuluyor. Sol kanada dönemedi Tadic'e. Sivasspor kazandı Fode Koita. Fode Koita ilk anda sıyrılıyor. Tekrar Koita'nın koşu yoluna. Fode Koita girdi içeriye.
Ne olur.
Karşı karşıya. Vurdu.
Gol be!
Gol! Fode Koita. Fode Koita bir bir. Sevinme sırası Sivasspor'da.
İşte bu be! Çok güzel bir atak gelişti. Sağ kanatta Ferdi çıkarken top kaybetti. İki tane oyuncu Koita ile beraber iki kişi
Bir anda geniş alanı yakaladı. Livakovic'le karşı karşıya kaldı.
verkaçlarla
Ve topu ağlara gönderdi. Maça dengeyi getirdi.
çıktılar. Koita da sağ kanattan ceza sahası içerisine girdi ve golünü attı.
Fode Koita'nın golü ekrana.
Top Livakovic'in bacak arasından geçmiş gol olmuş.
Golü böyle hazırlıyor. İkili mücadeleyi kazanıyor. Duvar pası.
Sivasspor bir, Fenerbahçe bir.
Livakovic'in son bir gayretle müdahalesi var ama yetmiyor.
Bu skor güzel bir skor. Umarım ilerleyen dakikalarda Sivasspor'un bir golünü daha görürüz ve Sivasspor öne geçer.
Yine oyuncunun bu sezon altıncı golü. Takım arkadaşları böyle kutluyor Fode Koita'yı. Sivasspor taraftarı beraberliği Golünün sevincini yaşıyor Fenerbahçe. Oyunu tekrar hareketlendirdi.
Yani Sivas, Sivasspor taraftarının biraz maça ağırlık vermesi gerekiyor. Yani tezahürat yok, destek yok, ıslık yok.
Osayi Samuel.
Sivasspor taraftarı oturup bildiğin tiyatro izlemeye gelmiş gibi maç izliyorlar. Biraz maça ağırlık vermeleri lazım. Top Fenerbahçe'nin ayağındayken biraz ıslık yapın, ne bileyim adamların moralini bozun.
Alexander Koita. Ferdi.
Bir şeyler yapın. Yani sanki maç sizin sahanızda değil de normal tarafsız bir sahada oynanıyormuş gibi.
Koita. Fred aldı. İsmail.
Kimsenin taraftarı yokmuş gibi yani.
Fred'e tekrar İrfan Can. Havalandırdı ceza alanına. Szymański dokunamadı. Mutlak gol pozisyonu. Sebastian Szymański ayak koyamadı topa.
Sivasspor defansı çok kötü. İnanılmaz kötü.
Akıl dolu bir pas.
Yani bu artık saymıyorum.
İrfan Can Kahveci'den.
Ce- ceza sahasında savunmanın arkasına kaçan kaç oldu bu oyuncular artık saymıyorum ama Sivasspor defansının çok kötü olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim yani.
Oyun alanında tutuyor topu Becao. Kois.
Hepinize merhaba arkadaşlar. İkinci yarının videosunu çekerken videoyu ben başlattım. Fakat kamera ilk yirmi beş otuz dakikalık bölümü çektikten sonra kendi kendine kapanmış. Neden kapandığını bilmiyorum. Herhangi bir ısınma problemi falan olmadı fakat kendi kendine kapanmış. Ondan sonraki süreci çekemedim. Yani ondan sonraki süreçte görüntü kayıplarım var. O yüzden buradan itibaren yayınlayacağım. Maçın son anında yapmış olduğum maç sonu yorumumu ekleyemedim. Maç sonu yorumumda en azından şimdiki söyleyeceklerimi ekleyebilirim. Fenerbahçe İrfan Can'ın bulmuş olduğu golle iki bir yakaladıktan sonra Sivasspor'un bir penaltı golü oldu. Penaltı golünde ceza sahası içerisinde Rey Manaj topla buluştu. Daha sonra topa şutunu çekti. Ama top dışarıya doğru gidiyordu. Dışarıya doğru giderken Rey Manaj kendini zaten yere bırakıyordu ve yere bırakırken kaleci Livakovic'in Rey Manaj'ın sol ayağına bir müdahalesi oldu. Benim şahsi fikrim, ben burada penaltı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Rey Manaj zaten düşüyordu. Livakovic de zaten yerdeydi. O sırada Livakovic'in ayağı Rey Manaj'ın ayağına geldi. Ben bu müdahaleyle Rey Manaj'ın düştüğünü herhangi bir şekilde düşünmüyorum. Çünkü sert bir müdahale yok ortada ki Rey Manaj'ın ayağına müdahale geldiğinde herhangi bir şekilde müdahale gelen ayak oynamadı. Benim şahsi fikrim bu pozisyonun penaltı olmadığı yönünde. Ama V A R'daki yabancı hakem önce penaltı pozisyonu öncesi offside'ı kontrol edip daha sonra Cihan Aydın'ı penaltı pozisyonuna o müdahaleye bakmak için Cihan Aydın'ı V A R'a çağırdı. Cihan Aydın da V A R'da direkt o pozisyonu inceledi. Başka herhangi bir pozisyona bakmadı ve penaltıyı işaret etti. Penaltı pozisyonunda Rey Manaj penaltıyı gole çevirerek Sivasspor'u iki ikilik beraberliğe taşıdı. Maçın son anlarında Cihan Aydın on dakikalık uzatma verdi. Maçın son anlarında Fenerbahçe çok baskılı oynadı. üç ikilik galibiyet için çok net bir baskı uyguladı fakat bir türlü istediği golü bulamadı.
Böylece Sivasspor Fenerbahçe maçı iki ikilik beraberlikle sonuçlandı. Bu bizim için çok önemli bir sonuç. Çünkü Fenerbahçe bu maça başlamadan önce Galatasaray'la arasında beş puan fark vardı. Şimdi Fenerbahçe bu maçtan bir puan aldı ve puan farkı dörde düştü. Yani aslında puan farkı iki maça çıkmış oldu böylece. Galatasaray şampiyonluğa bir adım daha yaklaştı. Fenerbahçe ise şampiyonluktan bir adım daha uzaklaşmış oldu. Bugünkü maçın sonucu Sivasspor iki, Fenerbahçe iki. Maçın son anlarını ne yazık ki kameranın kapanmasından dolayı kaydedemedim. Bu yüzden çok sinirli ve üzgünüm. Kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız ve videomu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.